Pink Lady elma. Bir daha bunu yarma gösterelim. Bak şu orijinal sağlıklı dokuya bakın. Hemen yaklaştır. Videolar kısa ve öz net olsun. Küt küt küt. Açtık. Yine şu göz dışarıda kalacak olan gözün hemen altından böyle bir santim gibi çentiğimizi açıyoruz yine. Çok pratik. Evet. Çentiğimizi açıyoruz. Uğur Batı kardeşimin Uğur Çelik imzalı orijinal aşı bıçağıyla tabi. Yine iç tarafa doğru inceltiyoruz. Dış tarafı daha geniş olacak şekilde. Sistem aynı yani. Evet. Şu pisliklerini alıyoruz. Hop. İç tarafı şöyle şu şekilde alıyoruz ki hani kolay sıkıştırmasın fazla. Ve uç tarafa doğru da inceltiyoruz. Şu şekilde. Yani şekil bu. Bu tarafı geniş, iç tarafa doğru ve uç tarafa doğru inceltiyoruz. Bak iç tarafa doğru üçgen gibi, uca doğru üçgen gibi. Sistem bu. Evet. Ve hemen yolumuzu veriyoruz şu şekilde. Bak bu tarafa gel şimdi. Küt küt küt. Evet. Olay bu. Şuradan hafiften bir ölü dokuyu bak getir. Ölü dokuyu alabilirsiniz. Daha güzel kaynama yapıyor. Bak şu şekilde. Evet.
Evet. Yine bunun diğer tarafına, şu boşluk tarafı hafiften, yani buradaki işin esprisi hava almayacak. Güzel bir sarım tekniği, hava almayacak. Olay budur. En alttan başlıyoruz. Hemen hızlı, pratik. Bak şöyle yukarı doğru gelince sıkarak, yani bak yukarıda hani böyle milimetrik boşluk kalabiliyor. Sıkarak, evet. İmlak alacak şey kalmadı. Hemen bak şuraya dikkat ediyoruz. Buradan içeriye su, nem, işte bör böcek giriş olmayacak. Hop. Gemici düğümünü de attık. Bitti. Hemen üstünü ne yapıyoruz? Az bir şey çamur yine. Şuradan su kaybı, enerji kaybı olmasın. Bu arada şu beş santimlik kestirmiştik bunu, bakın. Keserken düzgün kesememiş arkadaş. Görüyorsunuz. Bunlara dikkat edin. Evet. Şunu şu kadar koparalım. Yani boya yoksa çözüm var. Daima çözüm odaklı. Hafiften şöyle çok fazla sıkmadan bitti.